Antalya Büyükşehir Belediyesi içme suyu depolarının bakımı ve yenilenmesi çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Vatandaşın temiz ve sağlıklı içme suyu kullanması için yapılan çalışma kapsamında Finike'de içme suyu depoları tadilat yapılarak yenileniyor.
Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in talimatıyla bugün Finike'deki sahil kent ve Hasyurt depolarımızın tadilatını tamamladık. Depolarımızda kaçaklarımız vardı. Kaçaklar için yalıtımlarımızı tamamladık. Tabii birinci önceliğimiz halkımızın temiz, kaliteli bir su içmesi. O yüzden bütün depolarımızdaki temizliklerimizi, tadilatlarımızı tamamladık.
otuz beş depomuz var. Köylerimiz, merkez ilçemizdeki depolarda dahil. Bunların otuzunun bakım, onarım, vana değişimleri, tadilatlarını tamamladık. Depolarımızın tadilatının amacı hem vanalarımızın eski olması, bunların açılmasında, kapanmasında, yani suların kesintisinde daha iyi bir hizmet, daha kısa bir zamanda hizmet verebilmek. Bunların bakımı yapıldığında halkımız kesintisiz bir suya sahip olacak.
Depolarımız yenilendi. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim.
Kesintilerimiz oluyordu. Sağ olsunlar bu sondaj, pompa çalışmalarını da yaptılar. Her türlü imkanları bize sağladılar vatandaş olarak. Allah razı olsun diyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.